Merhabalar, ben Besime Yardım, bir Nasıl Yapılır videosuyla daha karşınızdayız. Bugün Türk futbol severleri heyecanlandıran bir transferin hareketinden bahsedeceğiz. Dele Alli Beşiktaş'ın yeni transferi olacak. Bugün Türkiye'ye gelecek. Hareketi nasıl yapılır? Çok çılgın bir taraftarla, tutkulu bir Beşiktaş taraftarıyla Armağan Kaya ile konuşacağız. Merhaba Armağan.
Merhabalar.
Bize biraz hareketten bahsetsene. Bir de Dele Alli'den nasıl geliyor, ne yaptı bu hareket?
Tabii ki. Dele Alli, İngiliz futbolunun son dönemde yetiştirdiği en büyük yeteneklerden bir tanesi. Tottenham'ın parlayan yıldızı. Mario Pochettino'nun dünya futboluna kazandırdığı uluslararası bir yetenek. Dele Alli 1996 yılında Milton Keynes'te doğup 2015'e kadar bu futbol takımına hizmet etmiş. 2015'te ise 19 yaşındayken Tottenham'a transfer olup Pochettino'lu Tottenham'ı ayağa kaldıran bir isim. 2015'teki La Gazzetta dello Sport'un dünyadaki en iyi 50 genç yetenek basamağında kendisine 8. sıradan yer bulmuş bir isimden bahsedeceğiz.
Sence nasıl, Beşiktaş'ı heyecanlandırır mı o eski heyecanlı futbol?
Beşiktaş'ı değil, sadece Beşiktaş'ı değil, tüm Türkiye futbol severlerini ayağa kaldırıp coşturacak, izlemesi eğer kendine gelirse muhteşem bir tat bırakacak bir futbolcudan bahsediyoruz. Nasıl ki Türkiye'ye daha önce böyle futbolcular geldi. Bu da onlardan biri. Eğer tekrar eski 2018'deki ivmesine dönebilirse yeniden dünyaya Türk futbolunun tanıtımını hem de o çılgın gol sevincini yapacak.
Evet, Futbolun yanı sıra bu hareketiyle de çok meşhur oldu.
Tabii ki 2018'de parladıktan sonra meşhur bir gol hareketi vardı.
dünyada, değil mi?
Onun nasıl yapıldığını ben size anlatmaya çalışacağım.
Hadi bize anlat. Ben beceremiyorum bu arada. Çekimden önce denedik. Asla beceremiyorum.
Evet, öncelikle parmaklarımız açık bir şekilde bekledikten sonra işaret ve baş parmağımızı şu şekilde getirip diğer üç parmağımızı birleştiriyoruz.
Evet.
Ve şunun aşağı yukarı şekilde oynaması bizim için çok önemli. Gayet basit gördüğünüz üzere. Yukarı çıkacak, aşağı inecek. Sonra şu hareketi elmacık kemiğimize dayıyoruz. Ve kolumuzu çevirerek döndürüyoruz. Gözümüzü baş parmağımızla işaret parmağımız gözlük camı olacak şekilde geliyor. Diğer üç parmak alında paralel bir şekilde birleşiyor. Hareket gayet basit, net. Tekrar yapıyoruz.
Bana neden basit değil?
Evet, yapması biraz zor. Evet. Tekrar çok basit bir şekilde ifade ederek anlatıyorum. Ellerimizi açık bekliyoruz. İşaret parmağı ve baş parmağımızı şu şekilde getiriyoruz. Diğer üç parmağımızı birleştiriyoruz. Ve işaret parmağımızla baş parmağımızın yukarı aşağı oynaması bizim için çok önemli arkadaşlar.
Oynadıktan sonra şu işaret parmağımızı direkt elmacık kemiğimize dayıyoruz.
Evet.
Dayadıktan sonra ters çeviriyoruz. Gözlük biçimine, yani gözlüğün cam biçimine alıyor. Diğer üç parmağımız alnımızda ve şu şekilde.
Pes. Ben yapamıyorum, pes ettim. Bütün Beşiktaş taraftarlarına bu hareketle <laughs> kolaylıklar diliyorum.
Şöyle tekrar yapıyorum. İnşallah bugün akşam gece saatlerinde İstanbul'a uçak indiğinde yapabilen bütün taraftarlar Dele Alli'yi şu şekilde karşılayabilirler. Herkese selamlar. Beşiktaşlara ayrıca selamlar.
Görüşmek üzere.